Merhaba arkadaş. Ha, geç geç söyledim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Identity V oynuyoruz. V. Bakalım Türkçe ne oluyor lan?
My name is Orpheus.
Benim ismim Orpheus.
But after losing my memory, I couldn't complete
Benim hikayem falan diyor.
Now I'm just a private detective.
Benim de İngilizcem olabileceği kadar yani.
Until I received this strange request. Investigate an infamous estate and find a man's lost daughter.
Bir not bulmuş.
Besides the check, was the name on the letter that intrigued me.
Arkasında ismi yazıyormuş.
But
Ha, ismini yaz diyor. Kral. Kebap yapalım. Heh, tamam. Aa, kullanmışlar ismi. Elmas. Aykut Elmas. Ben bir isim bulduktan sonra gelirim. Arkadaşlar, yaptım galiba. King yaptım. Yani King anlamında. <clears throat> Galiba. Heh, yaptım.
An alias that almost nobody knew but me.
Ama ben dedi. İtti kapıyı. Ne oldu lan? Kontrolü bana mı verecek acaba? Ben onu merak ediyorum. Sahne 1. Yeni kişi galiba. Geçemiyor muyum?
Geçtim.
For somewhere that's been deserted for 10 years, this room. But it's too dark in here. I need to find an alternative light source before the fuel in this lantern runs out.
Şey, kendi ışığımı açtım. Çok açmamıştım. Yalnız animasyonlar güzel. Şaka maka. Şaka maka motherfucker. Bu ne? Not var. Ama alamıyoruz. Şey kötü olmuş. Bir anda bırakınca direkt light up. Light up dedim. Hem mumları yakıyoruz.
Thank God. Candles here still burn. There should be some more on the wall.
He hani? Burada mumu yaktı yak. Oradaki mumu niye yakmıyoruz? Biz geri zekalı mıyız? Çok güzel yakma animasyon. Şurada da bir tane var. Light up'a basıp yakıyorum.
I know it's all psychological. These candles really
Bu oyunu indirebilirsiniz ama tek şeyim ona lan. 1,5 GB istiyor yüklemesi.
paper
Bir de oyuna girince ekstra bir 200 MB daha yüklüyor.
something that children usually play with.
Sonra bitiyor. Ya burada İngilizcesi bilenler için bir not var. Benim İngilizcem sıfır olduğu için. Dedektifmiş ismi. Yani biz dedektifmişiz.
This looks like a page from a diary. Interesting. The date is from several. The person who wrote.
Ya geç ya geç.
By reading the text, I can attempt to reconstruct the scene and even find out information about the author.
Benim İngilizcem yok. Ha buradan. Burada okuyamayanlar için şu yazılanların şeyi varmış. Güzeldi açılış. Bu da yükleme ekranı herhalde. Bir de arkadaşlar yeni telefona geçtim. Böyle garip garip oyunlar oynamamı istiyorsanız şu anlık oynayabilirim. PUBG videosu gelsin mi mesela? PUBG videosu oynayabilirim. PUBG videosu oynayabilirim yalnız o da. PUBG videosu çekebilirim derken kurban olduk yani. Yani Dead by Daylight'tan bildiğim kadarıyla kurban.
This seems to be the place where the game was played.
Diye oyun oynanmış.
Arkadaki biz arkadaşlar o kastı bende biraz. Kaçıyorlar galiba. Katili gördüler. Makineleri tamir et diyor galiba. Ayağında koşma, yürüme bir de eğilme tuşu gördüm. Arkadaşlar belki Dead by Daylight'ı bilirsiniz. Koşmayalım. Açtık galiba şeyleri. Kapı. Palet var burada Dead by Daylight'ta. Ne bekliyorsun lan sen, aç. Bana ne kapıyı ben açmam. Nasıl bir pasaport girme ya? Şifreyi çok iyi giriyor arkadaşlar. Arkadaşımızı yakaladı. Biz kaçtık. Arkadaşlar animasyonlar biraz kasıyor. Belki de video çektiğimden dolayıdır. Çok bilmiyorum.
The diary suddenly stops here. It reads like what I really need to do now is find the rest of the diary. Find out what's happened here.
Bu öğretici galiba.
There should be other clues among these sheets of the black powder seems to be charcoal. The answer is probably close by. There happens to be a fireplace here. There's charcoal in the fireplace, but no, but something else. There must be some more clues around here. This candlestick, it's for this is pretty important.
Ne yapmaya çalışıyor ki bizim adam? Oha.
Sahne 2.
I used to detest bedtime reading when I was a child. Trying to find a diary with a missing page in here is like looking for a needle in a haystack. The search for one specific diary is no longer
Şimdi kitaplardan
All of these diaries are significant.
daha neresi var?
I have never seen it is. They've raised more questions than they have answered.
Evet. Makineleri yap. Sonra kaç diyor? İki tane yapman lazım. Geliyor yalnız.
Galiba şu an kaçabilirim. Nereye yönlendiriyor? Ya burada. Kaçtım.
I think I can catalog the particulars of all the authors into profiles based on the information I've found.
Not defterini aç diyor.
Content of a few, according to the entry from this doctor, is more detailed and complete. I think this would be a good
Bir de arkadaşlar o tutorial'dı galiba. <clears throat> Oyunu öğretmek amacıyla öyle bir sahne eklemişler herhalde. Takım arkadaşın onu iyileştir diyor. Ha, takım arkadaşımız yere düştü. Onu kurtarmazsın ama katil falan var.
Tutturdum tam ortada. Arkadaşlar ben de yaralandım. Da beni neden bu iyileştiriyor? Katil vardı. Ha, açtılar kapıyı. Şimdi kapıyı açacağım. Oo. Katil arkamda. Paletleri kıra kıra geliyor. Gitti. Ha, yine geliyor ya. Ha, vuramadı. <laughs> Ay. Hop ağzının üstüne. Arkadaşlar hasar vurunca uzun süre kurtulamıyorsunuz. Katilken hasar yiyince <clears throat> bayağı bekletiyor. Ben bir ara oynamıştım bu oyunu. Öyle hasar yediğinizde 3 saniye 4 saniye boyunca Aha, ayağa kalkma animasyonu da var aslında. Bir de vurduktan sonra da bir bayağı animasyon var.